Ben Okan Buruk'un berabere kalma stratejisi için bir şey demiyorum. Çünkü puan farkını ikili avarajı koruyacaktı. Ama Fenerbahçe'nin hocasının risk almaması, Talisca'yı 82 dakikada oyunu alması tamamen bir akıl tutulmasıydı. O da kaybetmeme korkusudur. Çünkü geçmişte biliyorsun, yanılmıyorsam 8 Nisan 2013'te galiba Galatasaray'a 3-2 kaybetti Real Madrid'le. O atmosferi iyi biliyordu.
Ha.
Hatta o atmosferden sonra ben maçtaydım. Basın toplantısında şunu söylemişti tanık olarak. O gün böyle bir atmosferde oynamak her zaman için bir avantajdır. Galatasaray futbolcuları bu atmosfer müthiş ateşledi. Bizim futbolcularımızı olumsuz etkiledi. Hak ederek kazandılar. Gururla Şampiyonlar Ligi'ne veda ettiler. Ben de soyunma odasına gidip Galatasaray futbolcu tek tek ellerini sıktım dedi. O korkuyu bir
Ondan mı jungle dedi acaba o ortama? Hemen sorayım o zaman sana. Mourinho'nun o kullandığı kelime, maymun kelimesi ırkçılık anlamında mıydı yoksa başka bir anlamda mıydı, yoksa evet ırkçılık değil ama hakaret miydi? Ne diyorsun? Bu üçünden hangisi?
ırkçılığa da girer, hakarete de girer. Maymun gibi diyorsun ya, benzetme maymunsun diyorsun. Fenerbahçe'de göreve başladığı gün şunu söyledi maçlar kazanırken. Bu lig zor bir lig dedi. Takımlar yüksek tempoda oynuyorlar. Maçlar kolay kazanılmıyor. Başkanımız dedi Ali Koç, bana bu lig zor demişti, haklı çıktı dedi. İşler kötü gidince ne dedi? Bu ligi kim izlesin? Bu lig kokuyor, kirli ve pis kokuyor dedi.
Toksik bir lig dedi.
Toksit bir lig dedi. Soruyorum size, keşke gelmeseydim dedi. Gelmeseydim Mourinho.
Bilseydim gelmezdim dedi.
Evet, tamam ama bir şey sana söylüyorum. Kimse senin kafana silah dayayıp getirmedi buraya. Sen getirdin, Türk futboluna bu şekilde marka değerine zarar vermeye devam ediyorsun ve buradaki Türkiye'deki şu anda bütün teknik direktörler arasında en çok parayı kazanan teknik direktör.
Bir dakika, önemli bir şey söyledin. Mourinho buraya geldiğinde ligimize, futbolumuza değer katacak diye düşünüyorduk.
Evet.
Sen ligimizin değerini düşürdüğünü mü düşünüyorsun şu an?
Kattı mı? Katmadı. Aynen. Ali Bey demedi mi başkan? Ligin değerini arttırıyoruz. TFF Başkanı çıktı, ligin değerini arttırmak için çaba sarf ediyoruz. Bu ligin değerini ateş ediyor ya söylemleriyle. Dünyaya rezil oluyoruz. Üstelik Leo Ferdinand'ın yaptığı açıklamalar var. John Terry'nin yaptığı açıklamalar var. Herkes Mourinho ile ilgili yurt dışında yorumlar çok ağır ve etkili yorumlar var. Bu bizim ligimize zarar veriyor. Son Galatasaray maçından sonra söylediği, o biliyorsun, maymun benzetmesi, orman benzetmesi manşet oldu. Bu marka gazetenin manşeti nedir? 6 ay ceza alır diyor. Sen Türkiye'de işi idare ediyorsun, tedbirsiz veriyorsun değil mi? Yani.
Şimdi o tedbirli tedbirsiz olayına bir geçelim. Şimdi biliyorsun Ghezzal olayında bu yaşandı. Tedbirli olduğu için eğer maça kadar, kupa maçına kadar açıklanmazsa kupada bir maçını çekecek. Ceza alırsa tabii. Diyelim bir maç aldı, Ligde takımının başına sahaya çıkacak. İki maç aldı diyelim. Biri kupadan düşecek. Ligde Antalya maçında da olmayacak. Bir sonraki maçta olacak. Bu biraz böyle bir kafa karıştırıyor tedbirli olayı.
Ya katakulle var işin içinde ya. Katakulle. Yani hangisinin sözleri ağır? Okan Buruk'un mu ağır, Mourinho'nun mu ağır?
Mourinho'nun tabii.
Mourinho'nun ağır. Mourinho'yu kurtarma yazılısı yapıyorsun. Okan Buruk'a sınıfta kalsın muamelesi yapıyorsun. Böyle adaletli TFF yönetimi olabilir mi ya? Şimdi ben söylüyorum Türkiye Futbol Federasyonu'na, Disiplin Kurulu'na ve Tahkim Kurulu'na söylüyorum. Bu sözü size söyleseydi Mourinho ne yapardınız? Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi maymun gibi veya kararları, disiplinin tahkimi maymun gibi deseydi ne yapardınız soruyorum. Bir empati yapsınlar kendileriyle ilgili.
Evet.
Ne yaparlardı acaba? Kükrerler miydi? Ayağa kalkarlar mıydı? He? Dedim ya sana. Türkiye Futbol Federasyonu diye bir yönetici yok ya. Fenerbahçe yönetiyor Türkiye Futbol Federasyonu. Verilen karar ortada. Neredeyse özür diletecekler Mourinho'dan ya. Oraya geliyor yani, özür diletecekler. Böyle bir şey olabilir mi? Bundan rahatsız olmuyorlar. Çünkü bu Türkiye Futbol Federasyonu yöneten yöneticilerin ne kadar lisan bildiklerini bilmiyorum, yabancı dil bildiklerini. Manşetleri okumuyorlar mı Avrupa'daki manşetleri ya?
Levent abi, dünyada, hatta Avrupa'da, dünyayı boş ver, Avrupa'da bence ırkçılığın en az olduğu, hatta farklı ırklardan insanlara daha sempatiyle bakılan bir toplum ve ligiz. Bizim futbolumuz böyle. Hep daha böyle bir buraya gelen Afrikalılar daha bir sevilir eder, daha bir bağrımıza basarız onları. Şimdi yanlış bir imaj oldu Avrupa'da bizimle ilgili. Çünkü adam detayına bakmaz ki, orada zıplamadan mı bahsetmiş? Aa diyecek İspanyol, Mourinho maymun demiş, gördün mü diyecek, gerisini okumayacak bile. Yani direkt yaftayı yapıştıracak bize.
Mourinho
Sonuçta avantaj çıkan Galatasaray oldu.
Emre Bol dedi ki şampiyon oldu artık Galatasaray bu sonuçla. O kadar emin konuşabilir miyiz ya?
Ya şöyle yani 6 puanla geldin Ali Sami Yen'e, farkla geldin, 7 puanla çıktın. Söylenecek çok fazla bir şey kalmadı. Şimdi ne yapalım biz? Anadolu takımlarının Galatasaray'ı yenmesini mi bekleyeceğiz Allah aşkına?
Evet.
Senin yenemediğin takımı nasıl Anadolu takımları yensin kardeşim? 250 milyon euroluk takımsın sen. Galatasaray'da sadece mücadele edebilecek sen varken ve Galatasaray'ı bu kadar kötü bir durumda yakalamışken 6 puanla geliyorsun deplasmana, 7 puanla kapıdan dışarı çıkıp gidiyorsun. Şimdi kime ne anlatıyorsun sen bana? Nasıl şampiyon olacaksın? Kim yenecek Galatasaray'ı ki Galatasaray'ın artık Avrupa'sı da kalmadı. Sen orada da mücadele edeceksin.
Tabii o da var.
Senin maç trafiğin de daha fazla.
3 kulvarda birden Fenerbahçe, Galatasaray 2.
Yani kafadan bir tanesi çıktı Galatasaray'ın öyle ya da böyle. Bu saatten sonra zaten Fenerbahçe'nin yapacağı tek şey var kardeşim. Al Avrupa Ligi'ne, şampiyon ol. Bu ligin ne kadar geçersiz bir lig olduğunu herkese göster.
Nerede alıyorsun Avrupa?
İnşallah. Ama orada da Bilbao'yu geçerse o hayali kuracağız gibi geliyor bana.
Yani olmayacak şey son 16'dasın. Rangers'ı geçtin 8'desin abi. Ondan sonra her şey olur. Çarşı pazar boydan boya. O saatten sonra.
Avrupa Ligi'ni falan alamaz. O çok zor. Ama çeyrek final, yarı final olabilir. Yani o ihtimali var. Galatasaray şampiyon oldu falan bir algısı şey var.
Yani yumuşatmaya çalış.
Yani yumuşatmaya çalışıyor da yemezler.
Ben sana <laughs> yemezler o işi geçsin.
Bu arada hayır, bu arada bakalım mesela bundan sonraki maçları hep yabancı hakem mi yönetecek? Şimdi Trabzon istedi.
Yok, yabancı olayı bitti.
Bitti mi?
Bitti abicim yabancı olayı.
Abi olmaz.
Bitti.
Niye beğenmedin mi?
Niye bitecek ya?
Yo, aldılar abi.
Niye?
Yabancı getirdiler. Yine kazanamadılar.
Vincic. Vincic seni seviyorum. Vincic'in ismini koydum biliyorsun. Türk yaptım. Sabahattin Vincic.
<laughs> Herkes...
<laughs> Tamam mı? Bundan sonra Sabahattin Vincic abi.
Ben sana söyleyeyim. Her maça Vincic gelsin. Bütün ligli maçlarını. Tek başına çıksın abi.
Niye hocanızı beğendiremiyoruz abi?
Peki bir şey söyleyeceğim. Okan Buruk beğenmedi. Evren Turan beğendi mi hakemi?
Yani ben Okan Buruk kadar değil. Çünkü Okan Buruk biraz daha olayı işte Mourinho'nun söylemleri, ondan sonra hakemle ilgili. Evet maçın içerisinde hatalar yaptı ama genelde oyuna hakimdi. Yani zaten adam Avrupa'da belli bir kalitesi var, kariyeri var. Onu biraz daha belki Okan maçın da şeyiyle beraber hafta içi olan olaylardan dolayı hakeme de o şeyi verdi ama oyun içerisinde Okan'ın dediği o 3-4 ağzına götürdüğü pozisyonlar doğru. Artı bir de Barış Alper'in pozisyonu var. Orada dördüncü hakemi dinlemedi. İki tane eline çarpan top var Mert'in. Orada o konularda haklı ama genel maça baktığında öyle bir maça direkt etki edecek veya kötü edecek bir şey olmadı.
Babacığım.
Ama yabancı hakem olayı bitti artık. Ne oldu hani yapı mapı vardı. Geldi yine olmadı. Yine kazanamadı Fenerbahçe. Şimdi yabancı hakem gelince ne olacak?
E sen diyorsun ki bak yabancı hakemle de yenemediniz bizi.
Yeneme bitti abicim iş. İş bitti.
Şimdi bak.
Bundan sonrası hepsi algı.
Türkiye'de 86 milyon kişi mi var kardeşim yaşıyor? 85 milyon 999 bin 999 kişi Vincic'i beğendi. Türkiye'de bir kişi Vincic'i beğenmedi abi. Ulan maçtan çıkışta Osimhen'e sordular nasıl buldun hakem yönetimini? Harikaydı dedi. Gerçekten çok tecrübeli bir hakem dedi.
Aa evet.
Harika bir maç yönetti dedi. Okan Hoca, sadece Okan Hoca. Neden biliyor musun? Lafını anlatamadı. Kendini anlatamadı. Dinlettiremedi. Baskı altına alamadı. Algı yapamadı saha içerisinde. Bunları yapamayınca çıldırdı. Saha içerisinde çıldırdı. Oraya sallıyor, buraya sallıyor. Ne yapacağını şaşırdı. Ya hocam yapma etme gözünü seveyim. İyiye de iyi diyelim ya. Tamam hakeme sallamaya alışmışız ama bizim yerli hakemlerimize sallıyoruz. Sen sürekli yerli hakemlere sinyal yakıyorsun. Ya bu yabancı hakem işi bitsin, bitsin, bitsin. Şimdi hakemlerin kafasında ne oluştu biliyor musun? Ya şu Türkiye'yi görüyor musun? Bizi sadece Okan Hoca savunuyor diyorlar.
Hmm.
Herkes şimdi onu düşünüyor. Diyor ki ulan hakemlerin hepsi konuşuyorlardır bunu bak emin ol. Beraber oturmuşlardı ulan görüyorsun değil mi? Herkes